Asya Su. Bu ne hal?
<laughs> Evet.
Komik mi? Neresi komik?
Bu.
Bu ayakların hali ne?
Diş.
Üstün, başın. Ya ben sana yemek hazırlıyorum 2 dakikada. Sen bu hale nasıl geldin? Bu boya nereden çıktı?
<laughs>
Ben o ağzındakileri falan nasıl temizleyeceğim? Asya Su aşk olsun ya. Nereden buldun?
Diş.
Çizdin.
Evet.
Duvarlar bitti. Koltuk bitti. Şimdi üstünle suratın mı kaldı kızım?
Hı?
Ne demek ha? Ben sana boyama yapmayacaksın demedim mi?
Evet.
Cezalısın. Duydun mu?
Baba.
Bu nasıl cezalısın deyince insanlar üzülür.
Ayı.
Sen niye üzülmüyorsun?
Onu.